İnsanlara neden ODTÜ diye sorduk ve 100 popüler cevap aldık. Ben lise sonunda düzenlenen bir organizasyonla birlikte önce Ankara'ya, sonra ise ODTÜ'ye gelmiştim. Kapıdan okul otobüsüyle geçtiğimiz gibi arkadaşlarıma şu ağaçlara, şu yeşilliklere bak deyip hayranlığımı dile getirmiştim. Ardından ise akademisyenleri ve kariyerlerini araştırıp tek üniversite tercihimi ODTÜ'den yana kullanmıştım. Benim en merak ettiğim konulardan biri akademisyenlerin kariyerleriydi. Boğaziçi ve İTÜ'nün hocaları kendi PR'larını yapmayı çok iyi başarıyor. Ama bizim akademisyenlerimiz YouTube veya sosyal medya platformlarında daha az görünüyor. YouTube'da akademisyen sıfatıyla konuşan her birey bir etki uyandırıyor ve öğrencileri de kendi tarafına çekiyor. Gerçek hayatta X kadar değeri var ise YouTube'da yapılan paylaşımların ardından görünürde 5x değeri oluyor. Örnek vermek gerekirse Celal Şengör, Veysi Erkcan Özcan, Emre Kahya, Cem Say vesaire vesaire. Buradaki insanlar çok değerli insanlar. Ama sosyal medya sayesinde üniversitenin de değerini yükseltiyorlar. Akademisyenlerin bilinirliğinin artması öğrencinin üniversite seçme ihtimalini arttırıyor.